Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır taso açılımı, paket açılımı yapmıyordum. Yeni bir paketim geldi. Onun videosunu çekmek istedim. Tabii ben paketi açtım. İçindekileri gördüm, neler olduğunu. Şimdi dökeceğim. Size sergileyeceğim neler gelmiş. Onlara hep birlikte bakalım isterseniz. Şimdi şöyle ayrı ayrı paketlenmiş halinde geldi. Önce şöyle göstereyim paket şeklinde. Sonrasında içeriğini açarız. Şurada Megaman tasoları var. Burada metal tasolarımız var. Tabii içinde ne olduklarını ben de bilmiyorum. Bunları şimdi dökeceğim. Dizdikten sonra ben de sizinle beraber görmüş olacağım. Hangi numaralar var? Neler var? Koleksiyonumda olanlardan hangileri var ya da neler eksikti? Koleksiyonuma kaç tanesinin katkısı sağlanacak? Onu artık ilerleyen günlerde dizdikten sonra belli olacak. Böyle ayırmışlar tasoları. Paket paket. Şöyle karışık tasolar var. İçinde sahte Digimon tasosu tarzını yapmışlar. Araba var mesela. Bu güzel değişik bir şey olmuş. Pokemon tasoları var. Bunların hepsini açacağım, dizeceğim. Bakacağım neler olduğunu ben de bilmiyorum çünkü. Şöyle değişik TV taso var. Danone tasosu var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. İlk defa gördüm. Şöyle değişik bakkal tasoları var dev. Bunları hepsine dediğim gibi tek tek bakacağım. Kontrol edeceğim. Şu paket ağırlıklı jet tasolar içeriyor. Şimdi paketlerden birisini ben açmıştım. Çünkü bu trap kartları bilindiği üzere içinde bir yapışkan madde var. O biraz salmış kendisini. Onları temizledim. Şöyle UFO kart ve trap kart tasoları var. Bunları da inceleyeceğiz. Şunları şöyle temizledim biraz. Olanı sıraladım numarasına göre. Bunların hepsini dizeceğim. Hepsinin kontrolünü sağlamış olacağız. Burada bayağı bir taso var yine. Uzun zamandır taso alsam bile paket açılımı yapmıyordum. Bunun paket açılımını yapmak istedim. Koleksiyonum zaten 4000 tasonun üzerinde. Bunları da eklemiş olduk.
Bunları dizeceğiz, hepsini numaralandıracağım. Elimdekilerin bakacağız hangisi var, hangisi yoksa klasörde yerini almış olacak. Şöyle değişik güzel bir lot geldi elime. Bunların hepsi tamamı Yu-Gi-Oh tasosu. Sanırım yüzüstü yok yani. Tanrı taso dediğimiz onlardan yok. Öyle hatırlıyorum. Öyle ufaktan bir göstermişlerdi. Ama tabii hepsini incelemedim. Varsa iyi. Şunu dediğim gibi neredeyse tamamı jet taso. Ve iyiler var. Bakacağız, bunların hepsini dizeceğim. Koleksiyonumdaki eksikleri tamamlayacağız. Sonra ilk set tamamlanırsa ikinci set. İkinci setten sonra üçüncü set gibi sıralamayı alacağım. Şunları ilk defa gördüm ben. Subaru tasosu diyor. Aynı Digimon taso şeklinde yapmışlar. Bakkal tasosu ama araba. Yani Alfa Romeo. Değişik. Bunları ilk defa gördüm. Koleksiyonumuzda yer edinmiş olacak yani bunlar. Audi TT, Honda. Farklı bir şey yapmışlar. Bakkal tasosu. Güzel olmuş. Muhtemelen birçok kişide yoktur diye tahmin ediyorum ama yani şu ana kadar 8-9 yıldır taso aldım, sattım, topladım. Şu ana kadar hiç kimse de görmedim. Bakacağız. Normal Digimon tasosu yokmuş. Aynı Digimon şeklinde kıvırmışlar. Döküp bakacağım yani. Bunların içinde ne var ben de bilmiyorum. Sadece böyle paketli halinde görmüştüm çünkü. Paket halinde gördüm. Bugün geldi. Dün verdiler kargoya. Bugün geldi yurt içiyle. Şimdi bunları böyle açacağım, dizeceğim. Dizdikten sonra tekrar bir video alacağım. Paket paket ayıracağım için hepsini inceleyeceğim, dökeceğim. Sizlere sergileyeceğim. Şimdi diğerlerini açmaya başlayacağız. Diğer videolarda onları tanıtacağım size. Paketin genel açılımı hali bu şekilde. Gelen tasolar bunlar.